SINUMERIK konularının basit bir şekilde anlatıldığı ve uygulama teknolojilerini kolaylaştıran SINUMERIK Live'a hoş geldiniz. Bugün, esnek C N C programlama konulu özel video serimizin altıncı bölümü ile devam edeceğiz. Bu videoda, SINUMERIK C N C dil komutlarının daha ilginç kısımlarını ele alacağız. Videolar içerik olarak birbirini takip ettiği için, bu video serisinin ilk beş bölümünün tamamını önceden izlemiş olmalısınız. Eğer zaten izlediyseniz, her zaman C N C'nin dijital ikizini kullanmanızı tavsiye ettiğimi ve bu amaçla sanal SINUMERIK One olan, Run My Virtual Machine'i kullandığımı bilirsiniz. İlk önce, metin değişkenlerine daha yakından bakalım. Serinin ikinci videosunda, bu konuya ileride daha detaylı değineceğimden bahsetmiştim. Dizeler olarak da bilinen bu metin değişkenleri, aynı zamanda mevcut üretim bilgilerini de içerebilir. Bu videonun ikinci yarısında, imalat bilgilerini, log dosyalarındaki metin değişkenlerinde nasıl saklayabileceğinizi göstereceğim. Şimdi, bu, strings dediğimiz dizelere daha yakından bakalım. Strings, karakterlere dayalıdır. Gördüğünüz gibi, C N C programı zaten açık. Önce, karakter türünde bir değişken tanımlıyorum. Tam olarak bir karakteri kapsayacaktır. Sonra, string tipi bir değişken yaratıyorum ve bu metin değişkenine belirli bir boyut veriyorum. Buradaki örneğimizde, bu yüz karakterdir. Bu arada, bir dizi değişkeni, karakter, değişken tipinin tek boyutlu sıralamasından başka bir şey değildir. Ardından, sıfır bir iki üç dört altı bin yedi yüz seksen dokuz dizisini, myString adı ile oluşturulan dizi değişkenine atıyorum. Gördüğünüz gibi, bu dizide beşte bir boşluk var, şimdi onu doldurmak istiyorum. Bunun için karakter değişkenine beş rakamını atıyorum ve bu karakteri string değişkeninde index beşe yazıyorum. Bir dizi indeksinin her zaman sıfır ile başladığını unutmayın. Yani beş, aslında altıncı basamaktır. Sonra metni C N C ekranına mesaj olarak gösteriyorum. Ancak, lokal kullanıcı değişkenlerine bir kez daha göz atalım. C N C programı çalışma süresi boyunca, kullanıcı değişkenleri ekranındaki parametreler işletim alanında, lokal L U D'da bulunurlar.
Burada, myCharacter değişkeni, artık elli üç gösteriyor. Ama neden? Oldukça basit, çünkü elli üç, beşinci indeksin A S C I değeridir. Ve myString değişkeninde, bir önceki boşluk artık beş rakamı ile doldurulmuştur. Şimdi, strings'in nasıl birleştirilebileceğine dair bir örneğe bakalım. Bu amaçla, önce time adında bir dizi değişkeni, ardından hour, minute ve second adlarıyla üç tane integer değişkeni tanımlıyorum. Dolar A alt çizgi hour sistem değişkeninden okuduğum, hour değişkenine o anki saati atıyorum. Unutmayın ki sistem değişkenleri, SINUMERIK tarafından otomatik olarak sağlanır ve her zaman dolar işaretiyle başlar. Sistem değişkenleriyle ilgili SINUMERIK manuellerinde daha detaylı bilgi bulabilirsiniz. Şimdi mevcut dakikalar ve saniyeler okunuyor ve önce string değişkenine tırnak işareti açıp, time, iki nokta üst üste, boşluk, tırnağı kapayıp, sabit metnini atıyorum. Bunu, dizileri birleştirmek için kullanılan, iki tane küçüktür işaretinden oluşan bir dil komutu izler. Hour değişkeninin içeriği, bu dil komutunun yardımıyla kolayca eklenir. Daha iyi okunabilirlik için, hour ile minute arasına iki noktadan oluşan, sabit bir metin koydum. Second değişkeninin içeriğini eklemek için de aynısını yapıyorum. Hour, minute ve second adlı üç tam sayı değişkenimize daha yakından bakalım. Artık on, otuz üç ve yirmi değerlerine sahipler. SINUMERIK dizi birleştirme, üç tam sayı değişkenini otomatik olarak uygun dizilere dönüştürür. Bu arada, veri türlerinin dönüştürülmesi yalnızca metin değişkenleri için otomatik olarak yapılmaz. Tam sayılar ayrıca otomatik olarak ondalıklı sayılara dönüştürülür ve bunun tersi de geçerlidir. Daha sonra size, birleştirilmiş dizi değişkenleriyle neler yapabileceğinize dair güzel bir örnek göstereceğim. Bunun öncesinde, mevcut program adını okuyalım. Burada örnekte, my alt çizgi subprogram nokta S P F isimli alt program açılmıştır. Önce, name adında bir string değişkeni tanımlıyorum ve ona, name, iki nokta üst üste, boşluk bırakıp sabit metnini atıyorum. Geçerli programın adı şimdi, dolar p alt çizgi prog köşeli parantez sıfır sistem değişkeninden okunur ve az önce tanımlanan sabit metinle bağlantılıdır.
Şimdi tek soru, sıfır endeksinin neyle ilgili olduğudur. Geçen videoda C N C programlarının iç içe geçmesinden bahsetmiştim ve Sinumerik'in toplam on sekiz program seviyesini işleyebildiğini görmüştük. Bu nedenle, program adını okurken net olmalısınız. sıfır indeksi, en üstteki çağıran programın adının okunması gerektiği anlamına gelir. Yani bu örnekte, çağrılan ana programın adının okunduğu anlamına gelmektedir. Çağıran ana programın adı, artık doğrudan kullanıcı arayüzündeki name dizi değişkeninden okunabilir. Alt çizgi n alt çizgi my alt çizgi main program alt çizgi m p f. Şimdi, bu videonun ikinci bölümüne geçelim, metin değişkenlerinde hazırladığımız üretim bilgilerinin günlük olarak nasıl tutulduğunu göreceğiz. Bunun nasıl çalıştığını size göstermek için, editörde bir log alt programı açtım. Önce, error adında bir tam sayı değişkeni tanımlıyorum, nedenini birazdan göreceğiz. Name ve time adlı iki metin değişkenini zaten oluşturduk ve doldurduk. Bunu, log dosyalarına metin yazmak için kullanılan dil komutu izler. Bu komut, write olarak adlandırılır. Write komutunun ilk parametresi, error'dır. Write komutu, örneğin C N C belleği dolu olduğu için hatalıysa, error, sıfırdan farklı bir değer içerecektir. Bir sonraki parametre log dosyasının adıdır. Bizim durumumuzda bu, time alt çizgi protokoldür. Bu dosya henüz mevcut değilse, sonradan oluşturulacaktır. Zaten mevcutsa da, metin sonuna eklenir. Üçüncü parametre, name değişkenidir. Bu değişkenin içeriği, log dosyasının sonuna eklenir. Bunu, başka bir write komutu izler. Burada, time parametresi kullanılarak bir zaman özelliği eklenir. Üçüncü write komutunda, komutun üçüncü parametresindeki boş metin, log dosyasında boş bir satır oluşturur. Aşağıdaki if, end if, kontrol yapısında, yazarken bir şeyler ters giderse, error sıfırdan farklı bir değer içerir. Böyle bir durumda, C N C ekranına bir mesaj verilir. Şimdi, log dosyasını ele alalım. M P F uzantısına sahiptir ve aslında bir C N C programından başka bir şey değildir. Girişin ilk satırı, çağıran programın adını içerir. Burada bu, my alt çizgi main programdır. Girişin ikinci satırı zamanı gösterir. İlk girişte belirtilen süre, saat on üç, on bir dakika ve otuz bir saniyedir. Log dosyasında da görüldüğü gibi, bu program iki kez daha başlatılmış. SINUMERIK Live C N C iş parçası klasörüne bir göz atalım. Çağıran ana program ve günlük kayıt için alt program burada bulunur. Log dosyası da burada bulunabilir.
Write komutunda açıkça başka bir kayıt konumu belirtilmemişse, log dosyası, write komutuyla oluşturulan programla aynı klasörde depolanır. Bu örnekte write komutu, alt programdaydı. Şimdi bakın, ilginç bir örnek. Bir C N C programcısı olarak, programımın üretimde ne zaman kullanıldığını öğrenmek istersem, doğrudan yürütülen C N C programına bir zaman göstergesi yazabilirim. Bunu yapmak için, log dosyalarını oluşturan alt programı genişletiyoruz. Zaman değişkeni zaten mevcuttur, ancak tarih değişkeni hala eksik. Bu amaçla sistem değişkenlerinden ay, gün ve yıl okunur ve bir metin değişkeni oluşturacak şekilde birleştirilir. Ardından olası hatalar için, parametre ile write komutu tekrar gelir. İsim olarak, mevcut program için sistem değişkenini kullanıyoruz. sıfır, en üst seviyeye, yani ana programımıza hitap eder. Metin satırlarını tam olarak burada ekliyoruz. İlk önce, executed sabit metnini içeren bir satır ekleriz. Bunu tarih, saat ve ardından boş bir satır takip eder. Sonunda, yazarken oluşabilecek herhangi bir hataya tepki vermek için, if, end if kontrol yapısı bir kez daha görünür. Şimdi, ana programa bakacak olursak, mesaj satırlarımızın M otuzdan sonra eklendiğini görüyoruz. Her program çağrısı, tarih ve saat ile buraya kaydedilir. Ve iş parçası klasöründe, log dosyasının artık ana program olduğunu görebiliriz. Şimdilik bu kadar. Son videomuzda, çok kullanışlı birkaç dil komutu daha sunacağım. Son olarak, her zamanki tavsiyem, C N C for You haber bültenini kaçırmayın. Sinumerik'in kullanımı ile ilgili en son haberleri ve ilginç gerçekleri haber bülteninde bulabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler, bir dahaki sefere görüşmek üzere.